Şanzelize meydanındaki Apple Store. Dün buranın camları kırılmıştı. Camlar onarılmış, barikatlar kaldırılmış. Ama içerisi bomboş. Pek çok dükkanda hala tedbirler kaldırılmamış durumda. Hala daha kapılarında, şöyle göstereyim mesela. Tahta barikatların olduğu dükkanları görmek mümkün. Normale dönmek üzere tadilata girenler ise içeriye ürün yerleştirmemişler. Çünkü hala yağma ihtimali yüksek. Mesela yanından geçiyoruz. Bu arada sabah cıvıl cıvıl olan festivallerin, yürüyüşlerin düzenlendiği Şanzelize oldukça tenhalaşmış durumda. Her geçen dakika yoğunluk daha da azalıyor.